Açık zeminler için kullandığımız Artebella kolay transferimizi ahşap doku üzerinde hep beraber uygulamasını görelim. Transferimizi tasarladığımız şekilde kesiyoruz. Kenar kısımlarından. Ben biraz şöyle doku üzerine yan çalışacağım. Daha sonra jelatinimizi kaldırıyoruz. Transferimizin desen kısmı yüzeye gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Tekrar diğer parçamızın jelatinini kaldırıyoruz. Desenler zaten rahatlıkla gözüküyor. Onu da yerine yerleştiriyoruz. Daha sonra su dolu kabımızdaki süngerimizi fazla suyunu bırakıyoruz. Ve tamponlamadan, yani şu şekilde tamponlamadan kağıdımızı suya doyuracak şekilde ıslatıyoruz. Burada zeminde kullandığımız ağaç dokusu çalışmasını takip eden DVD'lerimizde nasıl hazırlıyoruz? Boyalarımızla beraberce çalışacağız. Burada sadece zemin, ağaç dokusu zemini hazırlanmış bir ahşap kartelada transferimizin nasıl gözükeceğini sizinle uygulamalı olarak paylaşıyorum. Evet, kağıdımızı ıslattıktan sonra 20 saniye bekliyoruz. 20 saniye sonunda taşıyıcı kağıdımızı kaldırıyoruz. Daha sonra süngerimizi tekrar desenimizin üzerinden geçiriyoruz. Silme işlemi yapıyoruz. Ve peçeteyle kuruluyoruz. Artebella açık zeminlerde kullandığımız kolay transferin transparan özelliğinden dolayı ağaç dokusu desenimizin içerisinden dışarı doğru yansıdı. Hep beraber görüyoruz.